Bir internet sitesine giriş yapabilmek için kullanıcıların aşağıdaki 9 birim kareye ayrılmış fotoğrafın içinden arabaya ait parçaların bulunduğu tüm birim kareleri seçerek onayla butonuna tıklaması gerekmektedir. Daha sonra demiş ki bu siteye girmek isteyen Eda bu fotoğraftan rastgele 4 farklı birim kareyi seçip onayla butonunu tıklamıştır. Buna göre Eda'nın bu siteye giriş yapabilme olasılığı kaçtır demiş bize arkadaşlar. Öncelikle bir tüm durumlarımızı belirleyelim. Tüm durumumuz ne? Kaç tane parça var? Burada 9 parça var. Bundan 4 kareyi seçmemizi istiyor. Yani 9'un dörtlüsü tüm durumlarımız olacaktır arkadaşlar. Bize istenilen durumda ne diyordu? Zaten 4 kare seçeceğiz. Bu 4 karede de araba resimleri olsun istiyoruz. Baktığımızda zaten arabada 4 tane kareye sığmış durumda. Yani aslında tüm durumumuz da 4'ün dörtlüsünden 1 ihtimal gelecektir. Yani 1 bölü 9'un dörtlüsü. 9'un dörtlüsünü hemen açalım burada. 9 çarpı 8, 7, 6'dan neye bölüyoruz? 4, 3, 2'ye böldüğümüzde bunlar gitti. 4 ile 8'i de bölelim. Buradan 9 çarpı ne kaldı? 9 çarpı 14'ten 1 bölü 126 gelecektir. Doğru cevap E.